Allah cinsiyetini değiştirmeyenlerden eylesin.
Amin.
Hepimizi. Zarif bir soru aynı zamanda. Şimdi Allah insanı ya erkek dünyaya getirir ya kadın dünyaya getirir. Eğer rahmi varsa o kadındır zaten. Psikolojik olarak veya değişik sebeplerden dolayı kendisini sonradan erkekken kadın, kadınken işte erkek hissetmeye başlayan olursa bunu psikolojik bir problem var demek ki. Buna sabır etmek lazım. O kardeşlerimizi ben çok kınamıyorum, küçük görmüyorum, hor görmüyorum, hakaret de etmiyorum. Bu bir haldir. Ama o hale karşı iki şey yapacak. Bir, sabırlı olacak. Diyecek ki Allah'ım beni bununla deniyor. Öyle baksın olaya. Böyle bir ameliyatla başka bir cinse geçeceğine temkinle, sabırla bunun bir imtihan olduğunu, bedelini ahirete fazlasıyla alabileceğine efendim inansın, öyle hareket etsin o kardeşimiz. Biz de onları hor görmeyelim, küçük görmeyelim. Tabii yaptıkları şey doğru değil. Doğru olmaması ayrı, onlara yaklaşım tarzımız ayrı. Onlar bizim insanımız, bizim kardeşimiz.